I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far. Die before I'm twenty-three. I'm sorry.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuklarımız için doğal antibiyotik hazırlayacağız. E, biliyorsunuz tavuklara e, ilaç verdiğimizde yumurtaya geçebiliyor. Bunu çok istemiyoruz. E, bunun için kendimiz tamamen doğal malzemelerle antibiyotik hazırlayacağız. Bunu mevsim geçişlerinde tavuklarınıza verebilirsiniz. Hastalığı önlemek amacıyla kullanabiliriz ya da hasta olan tavuklarımıza da e, ağzına bir iki damla damlatarak yine e, hastalığında iyileşmesini sağlayabiliriz. Şimdi hep birlikte yapıma başlayalım isterseniz. Bir soğanımız var. E, sarımsağımız var. beş altı adet sarımsak kullanacağız. E, elma sirkesi ve kekik suyumuz var. Ve beş litrelikte temiz suyumuz var. Tatlı suyumuz. Bunları bunun içerisinde hazırlayacağız. Şimdi soğanla başlıyoruz. Soğanımızı doğrayacağız. Gel arkadaşım soğan ye. Yer misin soğan? Hı? Soğan doğal antibiyotiktir. Ee, biz kendimiz de soğan ve sarımsağı hasta olduğumuzda kendimiz için de kullanabiliriz. Tavuklarımız için de çok faydalıdır ve e, yumurtaya da geçmez. Şu an sarımsak kabuklarını yiyorlar. <laughs> Onlar için hazırlık yaptığımızı anladılar. Hemen geldiler yanımıza. Özellikle mevsim geçişlerinde çok faydalıdır. Hazırladıktan sonra beş gün dinlendiriyoruz. beş günden sonra beş litre suya bir çay bardağı ölçüsüyle, e, tavuklarımızın suyuna koyuyoruz. Bir gece önceden, e, susuz bırakmanızda fayda var tavukları. E, ertesi sabah direkt suları verdiğinizde hepsi birden içmiş olacaktır. Bir gün veriyoruz. Sonrasında sularını değiştiriyoruz ve temiz su koyuyoruz tekrar. E, haftada bir ya da iki haftada bir verebilirsiniz mevsim geçişi döneminde. Oldukça faydasını göreceksiniz. Sarımsağın özünün iyice çıkması için bu şekilde önce eziyoruz. Ondan sonra doğrayacağız. Bütün atmıyoruz. Ezerek kullanıyoruz. Sarımsak uçtu. <laughs> Şimdi sarımsaklarımızı da içine ekliyoruz. Bir çay bardağı elma sirkesi ve bir çay bardağı kekik suyumuz var. Kekik suyunu ben kendim demleyerek elde ettim. Kekik suyunu ben kendim hazırladım. E, demleme yöntemiyle elde ettim kekik suyunu. Bir çay kaşığı kekik e, sıcak suyun üzerine atıp e, biraz soğuyana kadar, yani demlenmesini sağladım. E, demlendikten sonra, soğuduktan sonra karışımınızda kullanabilirsiniz. Ayrıca hazırda satılıyor ama doğal olsun diye biz kendimiz hazırladık. Şimdi bu şekilde bunu bu haliyle beş gün, en az beş gün dinlendiriyoruz. beş günden sonra kullanıma başlayabiliyoruz. Biz geçen haftadan bir tane hazırlamıştık burada. Bu beş gün dinlenmiş hali. E, şimdi bunu tavuklarımız için hazırlayacağız. Sularını ekleyeceğiz ve hepsinin içmesini sağlayacağız. E, bunu neden yaptık? Tekrar bir üzerinden geçelim. E, tavuklarınızda mevsim geçişlerinde özellikle hapşırma, tıksırma, e, halsizlik görürseniz yapabilirsiniz. Görmeden de direkt yapabilirsiniz. Bağışıklık güçlendirici olur. Hastalıklara karşı koruma sağlar. Eğer mevsim geçişini kaçırdınız diyelim, bir iki tavuğunuzda gördünüz hapşırma veya e, hırıltı gördünüz diyelim. E, o zaman sadece tavuğun ağzına da e, şırıngayla bir iki damla damlatabilirsiniz ve genel olarak hepsinin de suyuna karıştırırsanız diğer tavuklarınızı da e, hastalıklardan koruyabilirsiniz. Bağışıklıklarını güçlendirir, hastalıklara karşı korur. Şimdi başlayalım. Tavuklarımızın suyuna koyalım. Tavuklarımızı hastalıklara karşı güçlendirelim.
Hadi gelin. beş litre suyumuzun içerisine şimdi bir çay bardağı karışımımızdan koyup, e, suluğumuzun içerisine dökeceğiz. Evet, şimdi buradan bir çay bardağı alıyoruz ve beş litrelik, hatta şunun içine dökelim direkt ve beş litre su da ekliyoruz. Evet, bundan şimdi tavuklarımız içecekler. Hasta olan varsa iyileşecek, hasta olmayan da bağışıklığını güçlendirecek. Evet, şimdi normalde, e, bu karışımı sabah akşamdan sularını alıp, e, sabah veriyoruz. Ama biz video çekimi için hazırlandığımızdan, e, hazırlamışken tavuklarımıza da verelim dedik. Siz yaparken, e, mutlaka akşamdan sularını alın, e, ve sabah sularını direkt bu şekilde karışım eklenmiş haliyle verebilirsiniz. Deneyeceklere kolay gelsin. Şimdi biraz yem alalım. Tavuklarımızı besleyelim. Onlar yemlerini yesinler, susasınlar. Bakalım suyu nasıl içecekler, hep birlikte göreceğiz. Şimdi yem almaya gidiyoruz. Gidelim, tavuklarımıza yemlerini verelim. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Evet, tavuklarımızı yemledik. Şimdi su içmelerini bekliyoruz. Bu arada kuzular da arkada <laughs> bir yem savaşı veriyorlar. <laughs> Biraz bizden uzaklaşsınlar diye oraya yem bıraktık biraz. Şimdi sularını içmelerini bekliyoruz. Sularını içecekler, güçlenecekler. Hastalıklara karşı bağışıklık kazanacaklar.
Siz de hayvanlarınızın sağlığı için deneyebilirsiniz. Doğal antibiyotiktir. <laughs> Korkuyorum da bir taraftan geliyorlar. <laughs> Yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Ee, dediğim gibi doğal antibiyotiktir. İlaç değildir. Ee, kimyasal yok içinde herhangi bir şekilde. Ee, tamamen doğal malzemelerle güzel bir antibiyotik hazırladık. Sizler de deneyin. Mutlaka faydasını göreceksiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Güzel günlerde yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oo, vuruşuyorlar ya.